Kitapta Charlie'nin annesi ölüyor ve annesinden miras kalan evi satıyor. Bir tane robot sipariş veriyor. Robot son derece gelişmiş yapay zekaya sahip. Charlie'nin bir tane de üst komşusu var. Adı Miranda. Charlie bu kızdan çok hoşlanıyor. Diyor ki Miranda'ya, ya bu robotun özelliklerini seçmem gerekiyor. Bu özelliklerde işte anlayışlı olmak, esprili olmak, esnek olmak gibi şeyler. Bunların yarısını ben seçeyim, yarısını da sen seç. Senle ben bu robota anne baba gibi olalım. Bu da bizim çocuğumuz gibi olsun diyor. Gerçekten de e, robotun yani Adem'in özelliklerinin yarısını Charlie, yarısını da Miranda seçiyor ve gerçekten çocukları gibi oluyor. Robot artık e, kişiliği tanımlandıktan sonra bir süre sonra Miranda'yla cinsel ilişkiye giriyor. Şimdi baktığımız zaman e, Miranda onun aslında metaforik olarak annesi. Edebiyat tarihine baktığımızda anne ile cinsel ilişkiye giren kahraman karakter olarak baktığımızda aklımıza kim geliyor? Oidipus geliyor. Aslında Adem'de Oidipus'tan izler var. Kral Oidipus tragedyası kısaca şunu anlatıyor. Bir ülkede bir prens var. Adı Oidipus. Ona bir şey diyor ki kahin, ya diyor sen sonunda babanı öldürüp annenle yatacaksın diyor. Ama Oidipus başka ülkede, evlatlık olduğunu bilmiyor. Oidipus da diyor ki ya öyle mi, o zaman ben burayı terk edeyim diyor. Madem hani benim kaderim burada, anne babamla böyle bir ilişki içerisinde olacağım, hemen burayı terk edeyim diyor. Ama aslında bilmiyor. Gittiği yer aslında gerçek anne ve babasına yakın yerler. Yolda babasını öldürüyor ve gidip annesiyle de birlikte olup evleniyor. Oraya kral oluyor. Aslında kaderi gerçekleşiyor. Yani Kral Oidipus tragediyası e, bir anlamda şunu anlatıyor. Kaderinden kaçarken aslında kaderine doğru koşan karakteri Oidipus'u anlatıyor. Peki bizim kitabımızla nasıl bir ilgisi var? O da biraz şöyle. Miranda bir sahnede şeyi anlatıyor. Diyor ki benim bir arkadaşım vardı Mariam diye. O bir tecavüze uğradı ve bana e, tecavüzün bahsetti ve dedi ki sakın kimseye söyleme. Ben de kimseye söylemedim diyor ama bir gün baktım ki diyor Mariam kendini öldürmüş. Ve ben bundan çok suçluluk duyuyorum diyor. Çünkü diyor ben ona söz verdiğim için hiç kimseye söylemedim diye hep vicdan azabı çekiyor ve tüm şu an olduğu kişi olmasını sağlayan tüm seçimler, olaylar vesaire, bunu Miranda'yı bu noktaya getiren tercihler bu suçluluk duygusu üzerinden oluyor. Arkadaşıma verdiğim sözü tuttum ve onun ölümüne aslında zemin hazırladım. Halbuki şöyle bir şey var. Arkadaş ona söz verdi ya sakın söyleme diyor. Gidip birine söyleseydi, amcasına, kardeşine, babasına söyleseydi büyük ihtimalle bu intihar çok daha erken gerçekleşecekti ve buradaki vicdan azabı çok daha büyük olacaktı. Suçluluk daha fazla olacaktı ve belki de yine aynı olaylar yaşayacaktı. Yani ne yaparsa yapsın bu onun Bir kaderi gibiydi. Yani aynı Oidipus'un kaderi gibi. Ben burada şeye benzetiyorum. Miranda'nın hikayesiyle benzetiyorum. Onun haricinde karakter olarak Adem, yani robot da Oidipus'a benziyor. Nasıl benziyor? Çok meraklı. Kim olduğunu merak ediyor. Şunda ısrar ediyor. Yani gerçek bilgi, gerçeğe ulaşmak, hakikat, doğru olan şu, doğru olan bu diye ve bu sonunda Adem'in sonunu hazırlıyor. Yani öldürülmesine sebep oluyor. Ha, aynısı Oidipus'ta da var. Oidipus da e, babasını öldürmüştü ama bilmiyordu ya. Hani sonradan o cinayet soruşturuluyor. Çünkü tanrılar bir ceza veriyor kente, vebayı salıyor. Diyor ki yani e, siz bu cinayet yüzünden böyle oldu. Oidipus da diyor ki ben bu olayı çözeceğim. Kahin diyor ki boş ver. Yani hiç sen salla abi, bu iyi bir şey değil. Sen bunu öğrenme. Yok ben öğreneceğim, kim yaptı, bulacağım falan filan diyor. Kahin yapma etme derken öğreniyor ki meğersem kendisiymiş o kralı öldüren. Yani o babasıymış, işte yattığı, beraber olduğu kişi annesiymiş vesaire. Tabi buna dayanamıyor ve gözlerini kör ediyor Oidipus. Yani bir delilik içinde şehri terk ediyor. Oidipus böyle bitiyor. Yani o da işte ikisinde de bilme arzusu, araştırma, merak, biraz ikisinin de sonunu hazırlıyor. Mesela bu Oidipus'un kaderiyle alakalı olarak da şöyle düşünülüyor psikanalitik okumaya göre. Ya aslında kader kişinin bilinçaltı. Hani mesela bir söz var ya internette falan çıkıyor işte, düşüncelerinize dikkat edin, karakteriniz olur, karakterinize dikkat edin, kaderiniz olur falan gibi. İşte hayatımızda deriz hep aynı şeyler oluyor, aynı şeyler falan. Aslında bu deriz hani bizim kişiliğimizden, bilinçaltımızdan falan oluyor. Aslında deniyor ki bu Oidipus olayı işte bilinç dışı arzuların dışa vurumu. Anneye ilgi, babaya nefret. Öyle bir temsili olarak bir hikayede karşılık buluyor diyebiliriz belki. Şimdi bir de bu kitap biraz şöyle. Doktor Charlie ve diğer mühendisler, bunu yapan insanlar bir makineye adeta can veriyorlar ve o bir noktada aslında kontrolden biraz çıkıyor. Yani tahmin edilenden farklı şeyler yapmaya başlıyor. Bu bana yine Frankenstein'ı anlattı. Frankenstein romanını hatırlattı. O da biraz e, şeydir, hatta Modern Prometheus olarak geçer. Hani diğer adı Frankenstein'ın. Ya Frankenstein'e ne oluyordu? Ya Frankenstein bu arada şey, hani o yaratığın adı değil. Ben de öyle sanıyordum. Ama Frankenstein doktorun adı. O yaratığı yapan. Yaratık genelde yaratık ve canavar olarak geçiyor kitapta. Ve şöyle bir şey oluyor. İşte Frankenstein, Doktor Frankenstein bir yaratık yaratıyor. O canlanıyor, çok korkuyor, bırakıp gidiyor canavarı. Canavar korkudan, yani canavar yalnızlık hissinden dolayı kabul edilmek istiyor ama bütün insanlar ondan korkuyorlar, kaçıyorlar. O yaratıcısını yani Doktor Frankenstein'i buluyor. Ya diyor bana bir eş yap, çok yalnızım falan filan. Yani doktor da bunu kabul etmiyor. Ve Frankenstein bu dışlanmışlıktan, bu yalnızlıktan, yani pardon yaratık şey yapıyor.
Çok öfkeleniyor topluma karşı ve kötü biri oluyor. Aslında bu Frankenstein'da da, yani bunu tabii şu anki robotlara, yapay zekaya, bu Adem'e de benzetebiliriz. Adem karakterine. Mesela burada biraz şey gibi aslında. İnsan doğası iyidir başlangıçta. Ancak toplum onu sonradan bozar gibi bir alt metin var Frankenstein'da. Mesela Frankenstein şey diyor. Acı beni canavar yaptı. Aynı şekilde de mesela Adem de belki ilk başta farklı programlandı ama gitgide gitgide farklı şeyler öğrenmeye başladı. Yani mesela normalde Isaac Asimov'un robot kuralları var. Yani hiçbir şekilde yani insana zarar vermeyeceksin diyor. Ama nasılsa adam, yani robot gidiyor Charlie'nin kolunu kırıyor. Öyle şey. Tabi bu kötü olduğu için değil. Biraz da neden? Kendini koruma içgüdüsü. Ama yine sonradan öğrenilmişlik, sonradan yaşananlar belki de onu kötü yapıyor. Yani şu hareketine kötü demiyorsak bile ileride kötü olabilir. Ama doğuşta iyidir gibi. Ve burada bir feminist okumayla şey falan deniyor. Canavarın babası, onu yaratan Doktor Frankenstein canavarı terk ediyor ya. Aslında şey gibi, bir babanın onu terk etmesi gibi, kötü bir baba figürü gibi ve Frankenstein'ın nesi yok? Annesi yok. Yani bakın aynı problem aslında şeyde de yok. Yani Oedipus'ta da var biraz. Onun da annesi babası şeyin başında terk ediyorlar. Ee, bir kehanet üzerine. Bu senin yerini alacak vesaire diye. Başka bir çoban buluyor da hani onu başka bir krala, ülkenin kralına şey yapıyorlar. Evlatlık olarak veriyorlar. Ama tabii bunu bir sonradan öğreniyor. Aynı zamanda Frankenstein bir Fransız devriminin alegorisi olarak düşünülüyor. Çünkü devrim de diyor, Fransız devrimi ilk başta böyle umut veriyordu. Kardeşlik, barış, yaratıcılık vesaire ama sonradan şiddete dönüştü. Ya işte monarşiyi yıkacaktı, özgürlük, eşitlik vesaire bir sürü şey getirecekti ama sonra terör ve kaos geldi. Napolyon'un diktatörlüğüne dönüştü. Ya aynı şekilde de hani siz de çok güzel bir şekilde, yani Doktor Frankenstein adına söylüyorum, çok güzel bir şekilde şeyi düşündü. Ya işte bir yaratık yapacağım, çok iyi olacak. Hani yapay zekayı Adem'i yapıyorlar ya, biz de öyle düşünüyoruz ya, çok güzel olacak. Ya iyi, iyi niyetlerle başlıyor aslında. Hani şey var ya, kış uykusunda işte cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir gibi. Biraz bana bunu çağrıştırıyor. Hani iyi niyetle başlıyor ama sonu kontrol edilemeyen ve de kötü bir şeye gidiyor. Ee, Frankenstein'ın yazarının annesi ünlü bir feminist, devrimci bir yazar ve hayatını da Fransız İhtilali sırasında kaybediyor. Karakter Victor Frankenstein aydınlanma düşüncesinin kibrini temsil ediyor. Yani çünkü Fransız devriminin kökeni aydınlanma, hani akıl tek başına toplumu dönüştürebilir gibi düşünülüyor. Frankenstein'in yazarı Mary Shelley şunu eleştiriyor. Yani akıl ve ilerleme yeterli değil.
Yani duygusal sorumluluk, etik, bilinç, bağlılık da gerekir. Yoksa hani devrim bir canavara dönüşür. Evet, siz bir Frankenstein oluşturdunuz. Bir yaratık, yani bir yaratık oluşturdunuz. Ben de karıştırıyorum. Diyorsunuz ki ya bundan çok iyi bir şey olacak. Hani ben yaratıcı. Aslında ya, yani yaratma, hani bizde de denir ya işte yarat deme, yaratmak Allah'a mahsus. Evet, yaratmak yani biraz hani can vermek daha doğrusu. Hani Tanrı'ya mahsus bir şeydir ya. Burada aslında bir Tanrı'ya öykünme mi diyeyim, Tanrı'yla özenme mi, ona kendini denk tutma isteği mi bir canavar, bir yaratık oluşturmaya itiyor Doktor Frankenstein'ı. Ama sadece akılla yapıyor ve daha sonra bunun ne yapmasını gerekirdi? Sorumluluğunu almasını gerekirdi. Ne kadar çirkin, korkutucu olsa da, o yeşil sarı gözleriyle baksa da işte yani etik, bağlılık vesaire olmadığı için yalnız akıl diyor. Sonuçta bir canavara dönüştürüyor. Aslında bakın burada da hani şeyi görüyoruz. Demiştik ya, postmodernizm biraz hani aklı eleştiriyor. Sizin o akıl akıl dediğiniz başımıza bela açtı. Hani burada da hafif hafif görmeye başlıyoruz. Aslında postmodernizmin ilk eleştirisi şeyle falan başlıyor bildiğim kadarıyla. Nietzsche ile falan başlıyor. Oradan başlatıyor. Hatta yani bu şey aklıma gelir bu kitapta. Yani bunun aynısını Adem için de söyleyebiliriz. Bakın çok şimdi bakınca benziyor gerçekten. Canavar var ya, Frankenstein'in yaptığı. Hani ya sen beni sevmedin, insanlar sevmedi, bla bla deyip hani öfke yapıyor ya. Bu konuda filozof Soren Kierkegaard'ın bir sözü var. Diyor ki nefret başarısızlığa uğramış sevgidir. Ya gerçekten bence de çok doğru. Canavarda da böyle. Ya bizim kendi hayatımızda da böyle. Yani sevgimize karşılık bulamadığımız zaman ve reddedildiğimiz zaman gerçekten nefret duyuyoruz ya. Bu buna dönüşü bir şeyde de bu var. Ee, Frankenstein romanında da bu var. Aynı şekilde Adem'de henüz bu aşamaya belki gelinemedi. Ee, ama Adem ölmeseydi büyük ihtimalle bu aşamaya gelinebilirdi. Yani ne olursa olsun, ne kadar doğru ideal olursanız olun, düzeni tehdit ediyorsanız sonunda öldürülürsünüz. Hani kim gibi? Sokrates gibi, Hazreti İsa gibi. Bir şekilde insanlar ne kadar doğru olursanız olun düzeni tehdit edilmesini istemezler. Zaten bakın Adem'in de durumuna biraz öyle oluyor. Şimdi biraz önce şöyle bir şey söylemiştim. Frankenstein romanının giriş başlığında şey yazıyor. Modern Prometheus. Aslında bu Frankenstein Prometheus tragediyasından esinlenerek yazılmış bir şey. Prometheus'u kısaca bahsedeyim. Prometheus bir yarı tanrı, yani bir tarafı tanrı bir tarafı insan, anne ve baba tarafından. Bu yarı tanrı gidiyor tanrıdan, yani Zeus'tan ateşi çalıyor, insanlara veriyor ve bu da Tanrı'yı çok sinirlendiriyor Zeus'u ve onu da zincire vuruyor. Prometheus bir kartal geliyor. Bu zincire vurulan Prometheus'un her gün ciğerini yiyor, bitiriyor. Acılar çekiyor Prometheus bu esnada. İşte tam kartal gidiyor, ciğeri yeniden oluşuyor. Ertesi gün aynı işkenceyi görüyor ve sonsuza kadar böyle devam ediyor. Bu Prometheus'un işkencesi. Ya Prometheus burada nasıl bir suç işlemiş oluyor? Tanrıların tekelindeki ateşi, yani gücü, bilgiyi, ilerlemeyi, iktidarı insanlarla paylaşıyor. Ve bu da tanrıları Gücünü biraz tehdit ediyor, iktidarını tehdit ediyor ve bu tanrılar için çok büyük bir e, suç. Ve bu yüzden bu cezaya mahkum ediliyor Prometheus. Prometheus'un ismi zaten hani öngören anlamına geliyor. Zeus buna kızıyor çünkü iktidarı sağlayan şeylerden bir tanesi de bilgi eşitsizliğidir. Hani iktidardakinin bilgi olarak, bu teknolojik bilgi de olur, sosyolojik bilgi de olur, daha fazla şey bilmesidir. Hani bilgi uygulamayı getirir, uygulama denetimi getirir. Aslında bu tanrıların bilgi tekeline bir baş kaldırıdır. İktidarı tehdit edilmesidir. Ya tabii Prometheus da çok böyle <laughs> sütten çıkmış ak kaşık gibi değil. Ya şöyle değil. Kötü değil ama biraz kurnaz. Mesela şöyle yapıyor. Ya kurban eti paylaştırılıyor böyle bir sahnede. Prometheus gidiyor tanrılara, Zeus'a böyle güzel kaliteli eti değil de hani kemiğin etrafına yağ sarıp böyle, yani kötü kısmını böyle kemikli yağlı şey kısmı böyle deri kısmını Zeus'a yutturuyor falan. Yani aslında on, o anlamda da biraz kızdırıyor. Hani öyle bir şey var. Karşı çıkan bir tarafı var Prometheus'un. Bir de Prometheus şey yani tanrılara baş kaldırıyor ya, hani başına ne geleceğini biliyor. Hani ne tanrı ne insan, diyor ki ben baş kaldıracağım. Başıma gelecek şeyi de biliyorum. Yani bu kutsal bilgiyi, ateşi veriyorum insanlara ve bunun için de acı çekiyorum. Bunu biliyorum diyor. Karl Marx da Prometheus hakkında şey diyor. Yani Prometheus felsefe tarihinin en aziz din şehididir diyor. Şimdi bu anlamıyla nasıl ki Doktor Frankenstein tanrılara özenip bir canlı yaratmaya kalkıyorsa Prometheus da Tanrı'nın bilgisini insanlara veriyor. Yani ateşi verdiğinde ne oluyor? İnsanlar ateşle teknoloji, aydınlanma, medeniyetin gelişmesi, ilerleme birçok şey geliyor. Bu anlamda ikisi benzer. E, aynı kitabımızdaki gibi e, bugün de insanoğlu yani yapay zeka yapıyor. O ne kadar ilerliyor tahmin edilemez bir noktada. Bu yapay zekanın ilerlemesiyle ilgili olarak şöyle bir kavram var. Zeka patlaması deniyor e, bu teoriye. Diyorlar ki yani insan kendinden zeki bir yapay zeka yapabiliyorsa o yaptığı yapay zekada kendinden daha zeki bir yapay zeka yapabilir. O yapay zekada kendinden daha zeki bir yapay zeka yapabilir. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde inanılmaz yüksek zekalara sahip bir varlık oluşabilir. Buna zeka patlaması deniyor. Şimdi Prometheus da Frankenstein da benzer şeyleri anlatıyor. Tabii çağ değiştiği için, değerler, zaman değiştiği için ya Frankenstein şöyle yorumlanıyor. Hani romantikler ya insan işte iyidir, güzeldir, işte Prometheus da bunun güzel bir örneği falan filan Gibi bir şeye bir eleştiri olarak yorumlanıyor. Yani Frankenstein aydınlanmanın karanlık yüzünü gösteriyor aslında. Mesela kitapta şey var. Hani aynı bu Frankenstein, Doktor Frankenstein o yaratığı nasıl sahiplenmiyor, terk ediyor ya. Ha, aynı şekilde Charlie de Adem'i alınca böyle sahiplenmiyor, soğuk davranıyor. Yani böyle onunla muhatap olmuyor, kıskanıyor, uzak duruyor. Ya aynı şey var. Benzerlik. Bir yaratım var, ortaya bir şey çıktı ama sahiplenme yok. Sonucunun sorumluluğunu alma yok gibi. Şimdi Adem nasıl hani Frankenstein gibi işte terk edilmeye, reddedilmeye baba tarafından dedik. Ondan sonra Oidipus'ta da şöyle benziyor. Oidipus gibi hakikati arıyor ve Oidipus hakikati öğrendiğinde hani gözlerini kör ediyordu ya. Aynı şekilde de Adem de yani sonu böyle oluyor. Prometheus tanrılardaki ateşi çalıp insanlara veriyordu ya. Adem de Prometheus gibi Charlie'nin parasını fakirlere dağıtıyor. Mesela Adem Miranda'nın geçmişte işlediği bir yalanını tespit ediyor adaletle alakalı. Hani tecavüz, ama bu yalan tabii tecavüzcüyü hapse göndermek için ona hani bir tuzak kuruyordu ya Miranda. Onu polise söylüyor. Hani ne kadar Miranda aslında bir arkadaşın intikamını almak için aslında bir iyi bir şey için yapmış olsa da yasa dışı bir şey yapıyor ya Adem'e göre, yanlış bir şey yapıyor. Adem bunu kabul etmiyor ama Kant doğru bulmuyor. Kant'a göre ne olursa olsun yalan söylendiği zaman bu yanlış bir davranış. Kişi iyi bir amaçla yapsa bile. Ya bu yapay zeka olsun, Prometheus olsun, Frankenstein olsun. Nazım Hikmet'in şu dizeleri aklıma geliyor. Ben sadece ölen babamdan ileri, doğacak çocuğumdan geriyim ve bir kavganın adsız neferiyim. Toparlarsak bu üç metnin bazı ortak noktaları var. Prometheus tanrılara karşı çıkıp insanı kurtarıyor. Ancak suçlu gibi muamele görüyor ve hem kahraman ama aynı zamanda da kurban durumuna düşüyor. Çünkü acı çekiyor. Oedipus da ilk başta şehri vebadan kurtarıyor, kahraman oluyor. Sonra babasını öldürüp annesiyle evlendiği için suçlu durumuna düşüyor. Kendisini kör ediyor, yine kurban oluyor. Adem işte ev sahiplerine ekonomik olarak ev işlerinde yardım ediyor. İlk baş bir yardımcı, tırnak içinde bir kahraman. Ona sonradan onlara başvurmadan kararlar veriyor, fail oluyor, suçlu oluyor ve daha sonra da insan tarafından yok ediliyor, yine kurban haline geliyor. Böyle benzer şeyler var. Frankenstein'a geldiğimizde dediğimiz gibi yaratıcısı tarafından terk ediliyor. Ya işte Mary Shelley'nin, yani Frankenstein romanının yazarının bu kitabı feminist bir çerçeveden okunduğunda şöyle deniyor. Erkekler yaratmak ister ama doğurduklarına sahip çıkamazlar.
Bir de dijital olarak bu şöyle düşünülebiliyor. Hani makineyi yaratırsanız onu denetleyemezsiniz. Onu sevemezseniz de ya o sizi yok eder ya da siz onu. Şimdi canavar yalnız ya, Frankenstein'ın canavarı yalnız olduğu için yaratıcısı Victor'a, Victor Frankenstein'a, Doktor Victor Frankenstein'a yalvarıyor yaratık. Ya ne olursun bana bir eş yap, eş yarat diyor. Ya Victor bir ara onu böyle e, yapar gibi yapıyor kadın ona yaratığı ama sonradan vazgeçip yok ediyor, öldürüyor. Yaratık bunun üzerine çok sinirleniyor ve Victor'un, Doktor Victor Frankenstein'in karısını öldürerek intikamını alıyor. Şeyi öldürdü ya, babanın karısını öldürdü ya. Yani yine babadan intikam alıyor aslında. Yine bir babaya kızgınlık var Frankenstein'da bile. Aslında Frankenstein neyle alakalıydı? Prometheus'un devamıydı değil mi? Modern yorumuydu. Ama bakın yine burada da oidipal bir şeyler var bence. Evet, Benim Gibi Makineler kitabının analizini bitirdim. Umarım keyif almışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.